Adana'nın Feke ilçesinde baraj göleti sahip olduğu manzarasıyla Karadeniz'i andırırken görenleri kendine hayran bırakıyor. Adana merkeze 120 kilometre uzaklıkta bulunan Feke Baraj Göleti, çevresindeki katran ağaçları, kızılçam ormanlarıyla fotoğraf ve doğa tutkunlarının gözdesi oldu. Göl, doğal güzelliğinin yanı sıra bukalemun, sincap gibi hayvanlara ve çok sayıda endemik canlı türüne de ev sahipliği yapıyor. Doğa gezisi için bölgeyi tercih eden Soner Türkmen, "Bölgenin manzarası çok güzel, doğası, havası çok güzel. Adana'ya 130 kilometre uzaklıkta. Yeşili, suyu, doğasıyla buraya hayran kaldık" dedi.
Soner Türkmen ben. Karahisar'dan geldik.
Evet, nasıl buldunuz burayı?
Güzel bulduk. Manzarası güzel, yemekleri güzel. Memnun kaldık.
Doğayı nasıl değerlendirdiniz?
Doğa güzel. En azından doğal ortam. Evet, havası güzel. Evet, dediğiniz gibi burası Adana'ya fazla bir uzak bir yer değil. 130 kilometre kadar mesafede. Güzel. Doğal ortamı var. Yeşilliği güzel. Havası güzel.
Turistik tesisinde bölgeye gelen misafirleri ağırlayan Deniz Bozel, "Buraya hayallerimi döktüm. İnsanlar ilçemize geliyordu, dinlenecek manzara izleyebilecekleri bir alan yoktu. İlçemiz ülkemizin en güzel doğal alanlarından biri. Turistik yerlerimiz çok fazla, yetkililerden bu konuda yardım istiyoruz. Tarihi ve doğası tanıtılırsa ilçemiz turizm yönünden çok zengin bir yer" diye konuştu.
Ben Gölbaşı Deniz Bozer. Buraya hayallerimi döktüm. Eleme, hepsi benim elemem. İnsanların böyle bir şeye ihtiyacı olduğunu düşünerek böyle bir hizmet yaptım. Yerimi seviyorum, insanlar da seviyor. Genelde Kozan, Adana, doğayla iç içe, göl manzaralı gördüğünüz gibi.
Evet, doğal baraj göletiniz var. Neler söyleyeceksiniz?
Aynen, doğal baraj gölümüz çok güzel. Hem orman hem göl. Türkiye'de eşsiz bir manzara diyebilirim. Burada doğa güzelliği, göl güzelliği, ne bileyim yürüyüş alanları, ormanlarda gezebilirler. Lezzet derseniz bizim bu yörenin hayvanlarını kesiyoruz. Çok lezzetli etlerimiz. Kesinlikle turizm yerlerimiz çok fazla ama biraz ilgi ve alaka lazım. Yetkililerden bu konuda yardım istiyoruz. Ülkenin tarihi yerlerinin daha güzel olmasını, tanıtımının daha güzel olmasını, insanların daha rağbet etmesini eminim edeceklerdir ama biraz daha el atılması gerekiyor.